Selamlar herkese. Ben Umut. Bugün e, bir ayda kastığım hesabı göstereceğim size. E, bir ay dediğim ama hani nasıl bir ay? Ben yaklaşık dediğim gibi altı ay önce bu yedi ay önce bu oyunu oynadığımda, hatta daha fazla ya, ne altı ne yedi ay, daha fazla oynadığımda bir ay boyunca bir hesap açayım dedim. Hani yani bir ay boyunca derken bir hesap açayım, onu devam ettireyim, birkaç ay kasayım dedim işte. Yaklaşık bir ay boyunca bu hesabı kastım. Yani sıfır para e, çektim. Yani sadece bir şey çekmiştim. E, ne denir ona? İlk ödeme paketi. Hani o zamanlarda şu, e, şu olay vardı. Diyordum ki otuz levelde kalırım falan diyordum. Hani yirmi beş otuz levelde kalırım diyordum. O yüzden dedim bir ilk ödeme paketi çekeyim dedim. Sadece e, şey aldım. <clears throat> Ne denir ona? O kılıç var ya, elindeki büyü asasını almıştım zaten. Bir o vardı. E, şu an hesabı bir, bir, bir buçuk ay içerisinde yüz K sihirli saldırıya kadar getirdim. Ee, Fashion, binek bir şeyler kasmaya çalıştım. Sonra o bir buçuk bir ay içerisinde bu hesabı da bıraktım. Tom, e, komple Legend'i bıraktım. Ee, başlayacağım. Şimdi bir çantaya bakalım şöyle. Çantada dediğim gibi sıradan şeyler var ama önemli şeyler var benim için. Şimdi anlatacağım size. Perisi Rocky, hemen şöyle bir periye geçelim. İlk önce periye geçmeden önce taşları göstereyim. Taşlar çok kötü. Aşırı kötü. Yani taşlar biraz güzel olsa zaten e, hesap yani sihirli saldırısı artacak. Fakat çok da iyi değil. Hani bunlar on iki level ama sihirli saldırısı diğerlerine de yapabiliyorduk. Hani kritik olarak yapıyorduk. Sihirli saldırı kritik falan yapıyorduk. Onlar yapılmadı çünkü elimizde taş yok. Hepsi altı level yedi level falan. O yüzden sıkıntı yani. Neyse şimdi bunlara e, Fashion'a geçeceğim de Fashion'da pek bir şey yok yani, aşırı bir şey yok. Vardı. Abartı kadar şeyler yok. iki yüz elli üç K perimiz var. Kırmızıladık bunları. İçindeki taşlar iyi değil. Yani yedi ile sekiz level arası var. altı level var mı hatırlamıyorum. Se-, e, saldırı seksen altı K. Sihirli saldırı otuz yedi K. yüz altmış bir K'da H P'miz var. Şimdi peri ekipmanlarını zaten şuradan bakmıştınız. Hepsini saldırı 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 yaptık. Bir tanesi değişik mi? Yok, hepsi aynıymış, tamam. Şimdi biz bunu, e, ne yapacaktık? Ben bunu aydınlatıp, e, şuna dönüştüreceğim. Neydi bunun adı ya? Harbi neydi bunun adı ya? Ha, Odin, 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 Odin. Lan üzerinde yazıyormuş ya. İnsan bir okur ya. Üzerinde yazıyormuş. Şimdi bunu tamamladık. Hüzün rozeti okey, tamam. Bize gerekenler şuradan bin dokuz yüz tane falan Bir tozay. Buradan da bin dokuz yüz, işte bin sekiz yüz kadar da ay taşı lazım. Bunları kasarız kolay, öyle. Zor bir şey değil zaten, etkinliklerden kasarım ben. Sonra Odin yaparız ama Odin'den önce e, Char'ın kendi gücü zayıf bana göre. Hani yüz K sihirli saldırı hani yeni Legend Online'a göre bence kötü yani. İyi olduğunu söylemiyorum zaten. Yavaş yavaş yaparız. Yani bu bir, bir buçuk aylık bir süreçte zaten kasılmış bir çar. Yine de hani para çekilmeyen bir hesaba göre bence kötü değil. E, bineği altı level. E, sekizleyemedim. Yani en fazla elimden bu geldi. otuz bir K ruh değeri var. Binekler şöyle. Normal sıradan binekler işte, uysallar. Girelim. Çok da kötü değil vahşilerden bakalım şöyle. Teknolojiden de üç tane vardı aynen. Şimdi buna kasarız. Buna sıkıntı yok. Binek kasarız. Ee, zaten şunu bir videomda anlatacağım. Detaylı olarak anlatacağım. Hala bilmeyen arkadaşlar vardır. Ya biliyorsunuzdur birçoğunuz da ben size yine de anlatacağım bunu. Ee, tam içeriğiyle haritalarını falan da göstereceğim. Neyin, neyi yapınca daha mantıklı olacağını falan da göstereceğim size. Ee, bir baktım ben zaten onlara. otuz altı tane Fashion ruhu vardı. Bunları bir etkinlikle birleştiriyorduk sanırım. Onu tam hatırlamıyorum. Şans meyvesi. Bunu hatırlamıyorum. Bunlar eski şeyler zaten. Tak aylar öncesinde kalan etkinlik ürünleri. Şimdi kadere bakalım. Kader kötü olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben kader yapmadım bunda. Hani üşengeç bir insan olduğum için ben buna hiç kader yapmadım. Kaderi şu şekil. E, yenilecek zararı azaltan, kritik saldırıyı arttırıyor. Burada bir kritiğimiz var. Şurada bir defansımız, bir de sihirli saldırımız var. Bunları fulllesem e, gücümüz artar bayağı. Yani çok değil ama yine de artar yani. Şimdi savaşa girelim. <clears throat> Yani pasifler full. E, levelden dolayı şunlara veremiyorum ama doğru düzdü, e, düzdüğümü ne demek ya? Düzmek. Dizdiğimi düşünüyorum. Bana göre yani. Ben bunu kendi kafamdan yaptım. Pasiflere yoğunluk verdiğim için. Şimdi birliğe girelim. Birlikte ne var? Bir bakalım. Birlikte neler var? Bir bok yok birlikte bu arada söyleyeyim. <laughs> Boş boş şeyler var. Ee, biliyorsunuz saçma sapan. Şu gülü de birine atalım ya artık. Bu ne burada bekliyor böyle? Şu var <laughs> sekiz levellik. Ya şu an bunları gösteriyorum da ya gülünç ya bunlar. Çünkü herkes de vardır zaten. O yüzden göstermek pek istemiyorum yani. Şimdi galeriye girerim. Silahtan başlayalım. Ya silah hiç göstermek bile istemiyorum. Şöyle hızlı hızlı göstereceğim. Ben direkt kanatlardan başlayacağım. Kanatta çok şeyimiz yok zaten. Hani hiçbir şeyimiz yokmuş bizim. Şöyle bir şeyimiz var.
S kanat. Zaten üzerimize taktığımız kanat var şu an. Şunu ben setini çıkarttım. Bunun da seti vardı sanırım. Bakalım. Başka var mı? Kanat kanat. Bu ne? Aynen, bu da güzel bir <clears throat> kanat. Nereden çıktı? Nereden? Altın yol değil ya. Nereden çıkardım ben bunu ya? Büyük ihtimalle şans kutusu falan var ya, bu e, Fashion kutusu oluyor yani iki bin elmasa falan satılıyor. iki bin bağlı elmas bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Ona çıkarmıştım. Ve en önemlisi, benim en sevdiğim kanat burada. Yani ateşli olan değil ama yeşil olsaydı tamam, daha bir mutlu olurdum. Ama onu bulamadık. Yok yani. Var mı yoksa? Yokmuş. Bir an bir an heyecanlan. Bir de şu var. Şöyle bir kanadımız. Yani o da olsa diyecektim tamam ya, biz bu işi başarmışız. Biz bu işi başarmışız diyecektim, olmadı. Neyse, onunla inşallah bir gün çıkartırız. Şöyle fashionlarımız var. Güzel aslında, böyle daha mı? Yok ya, güzel değil. Bir dakika şimdi o, orada ne vardı? O ne öyle? Uzay yolculuğu zırhı. Bunu da nereden çıkardım hiç hatırlamıyorum ki. Öyle bir şeyimiz var. Benim bütün fashion'dan mavi çıkıyor anasını satayım. Bu ne? Dediğim gibi onun seti var zaten yukarıda. Ne bir tane de şu vardı. Bunu da nereden çıkardım hatırlamıyorum bile. Bakalım. Başka ne göstereyim ki bilemedim ben şu an yani. Buralarda zaten bir şey yok. Altın yolu falan zaten hep zarla parayla yapılan şeyler. Başka yok yani. Kader gösterdik. Peri gösterdik. Perinin ha, yan perileri göstermedik. Şöyle polanımız var. Panımız var. Şöyle saçma sapan yüz kırk k. Ama güçlüymüş lan bu peri. Ha, yüz kırk K'da bir su perimiz var. Çok da böyle bok olmayan bir peri. Büyük ihtimalle şu ikisini birleştirip panı level atlatıp güçlettirip şunun ikisini birleştireceğim. Yani çok da önemli değil aslında. İlk ben ana hedefim, bir dakika ne oluyor lan? İlk şunu bir aydınlatırsak zaten çok istemiyor. Bak ne diyor? Oha oha ya. elli dört bin elmas ne demek ya? elli dört bin. Ama şu olay güzel bak. Ee, altınla yapması. Çünkü e, ben Rocky yaparken can çekişmiştim. yirmi bin elmas istiyor. Ya her şeyi yaptıktan sonra bir de yirmi bin elmas istemesi adamı yemin ediyorum çileden çıkartıyordu. Şimdi bunlar kaç? beş milyon altın falan istiyor. Bakayım bir üç. Kalan dur üç üç elli milyon mu lan? Ha, aynen. Bir dakika şuradan iki K yaklaşık bir tozay istiyor. Ay taşı istiyor. Ya bunları yaparız da şu an ben nelerden kasıldığını tam hatırlamıyorum. Ben etkinliklerden kasıyordum. İşte arkeolojiden kasıyordum. Ee, başka nereden kasıyordum? Valla yok ya, etkinliklerden falan kasıyordum. Başka bir yerden kastımı hatırlamıyorum ben bunları. Öyle yani. Neyse, bugünlük video bu kadar diyeyim çünkü başka bir şey çıkmayacak yani. Hani başka bir şey yok. Gösterecek bir şey de yok. Bu kadar. Video bu kadar. Bununla bir amfi manfi atarız. Öyle güçlü değil zaten biliyorsunuz. Ama yine de bir amfi falan atarız. Ee, bir de şey diyecektim ben. Klasik çekiyorum ben. Ee, Legend Online'ın klasiğini çekiyorum. O klasik için de zaten dört video çektim. Birinci bölümünü yayınladım. Diğer bölümleri de e, işte ileriki günlere yayacağım. Bir de işte e, bu amfi olayları falan hani çıkıyor diyordum ben size, hani amfi atarken bir anda çıkıyordu. Ben bunu nasıl olduğunu öğrendim zaten. E, dördüncü videoda öğrendim ben bunun nasıl olduğunu. yirmi iki level olduğum için tekrar baştan atıyormuş. Fakat ben işte yirmi sekiz level olmam gerekiyormuş çıkmaması için. Onu da zaten yirmi sekiz level yapacağız labirentle kısa kısa. Ee, neyse, bugünlük video bu kadar. Sağlıcakla kalın diyorum.